Hocam selamünaleyküm. Geçen haftaki konumuzda namazın öneminden bahsetmiştik. Bu haftaki konumuzda da insanlar tarafından sıkça sorulan bir mevzuya değinmek istiyorum. Namaz iyidir, hoştur, güzel kılıyoruz. İbadetin özüdür çünkü. Yalnız günde 5 defa kılmak da çok değil midir? Bir de bunu ömürle kıyasladığımızda uzun bir ömür yaşadığımızı düşüneceksek, hani Allah uzun ömür nasip etsin hayırlısıyla inşallah.
Evet.
Bunları düşündüğümüzde çok büyük rakamlara tekabül ediyor. Bunların altından kalkabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim Cüneyt. Gerçekten çok ehemmiyetli bir soru ve çok da gelen bir soru. Her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Bu asrın ortasında Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ne aynı soruyu sormuşlar. Bir zaman diyor sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam. Yani yaşı da büyük, rütbesi de büyük bir adam. Bana dedi namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. 21. sözde geçen bu sual ve cevabıyla ilgili Üstad önce bir giriş yapıyor. Sonra 5 tane de ikazda bulunuyor. Ben bu girişi ile bugün birinci ikazı herhalde ancak okuyabileceğiz ya da üzerinde durabileceğiz. Bunu inşallah anlatmaya, bu suali cevaplandırmaya çalışalım. Çünkü gerçekten namaz senin de dediğin gibi ibadetin kutbu. Fakat her gün her gün kılıyoruz. Yani bir gün değil, iki gün değil ya da ömrümüz ne kadarsa kılıyoruz. 15 yaşından başlayan mükellefiyetimizle beraber kılıyoruz. Acaba bu bir usanç getirmez mi insana ya da niçin usanmamamız gerekiyor? Bunun üzerinde duracağız. Evet, şimdi o zatın diyor bu sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim, işittim ki aynı sözleri söylüyor. Allah Allah. Bir İslam aliminin nefsi de aynı şeyleri söylüyor. Demek ki nefis bu sözü söylüyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. Ha, şimdi mesela anlaşıldı. Tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. Demek ki bu sözü bize söyleten birkaç şey var. Nedir o? Birincisi tembellik kulağı. Tembellik söyletiyor bunu. Şimdi bunun kısa bir girişine bakalım. Cevabında diyor ki madem nefsim emmaredir, yani benim nefsim de bunu söylüyor. Hangi nefsimi söylüyor? Emmare olan nefsimi söylüyor. Kötülüğe emreden nefsimi söylüyor. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri nefsine bir ders veriyor. Biz de bu dersi beraber mütalaa edeceğiz inşallah. Bu bütün nefislerin, emmare olan nefislerin söylediği bu söz.
Nasıl, niçin söyleniyor ve bu söze karşı nasıl bir cevabımız olması lazım? Dedim ki ey nefis diyor. Cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden dinle diyor. Bir kere üç şey var. Bir, cehli mürekkep içinde söylüyor. İkincisi tembellik döşeğinde söylüyor. Üçüncüsü de gaflet uykusunda söylüyor. Cehli mürekkep ne demek? Cüneyt, cahil demek, bilmeyen demek. Cehli mürekkep, hiç bilmeyen, hiç bilmeyen de değil aslında. Bilmediğini bilmeyen. Bunun gerçekten çaresi yok. Cehli mürekkep içerisinde. Demek ki bu sözü söyleten bizim cahilliğimiz. Cahilliğimizin de ötesinde cahilliğimizi bilmememiz bizi bunu söyletiyor. Bizim Erzurum'da böyle bir tabir vardır. Bilmer ki bilmer. Yani bilmediğini bilmiyor. Bilmediğini bilmediği için de bu sözü söylüyor. Yani bu sözü ona söyleten bu cahilliğidir. İkincisi tembellik döşeğinde söylüyor. Yani bu sözü bize söyleten bizim tembelliğimiz. Öyleyse tembelliğimizi nasıl aşmamız lazım? Yani tembelliğimizi aslında bundan sonra okuyacağımız ya da izah edeceğimiz ikazlar tembellikten bizi kurtaracak olan ikazlardır. Onun için dikkatle dinlememiz gerekiyor. Yani tembelliğimizi aşmamız için neyi bilmemiz lazım? Neyi talim etmemiz lazım? Onun üzerinde duracağız. Bir de ne vardı? Cehli mürekkep, tembellik, gaflet uykusunda. Bir de bu sözü bize söyleten Cüneyt gafletimiz. Peki gaflet ne demek? Gaflet gerçekten içinde bulunduğumuz nimetleri bilmemek demek. Nimetlerden habersiz olmak demek. Gaflet bu. Bir insan bilse mazhar olduğu, içinde olduğu nimetleri bilse, bu nimetleri kendisine ihsan eden ve bu nimetlerle kendisini perverde eden zatı elbette ki tanıyacak, kendisini bize bildiren zatı elbette bilecek ve ona bildiğini bildirecek. Yani ya Rabbi sen bana kendini bildirdin bu kainatla beraber. Bu kadar kitap ve peygamberle beraber kendini bize bildirdin. Ben de seni biliyorum. Ben de seni tanıyorum. Peki seni tanıdığımı nasıl bildirmem gerekiyor? Bütün mevcudatla, bütün bu efendim nimetlerle kendisini Cenab-ı Allah bize bildiriyor. Bizim de onu bildiğimizi görmek istiyor. Peki biz ona, onun gönderdiği nimetleri bildiğimizi, ona hürmet ettiğimizi nasıl bildireceğiz? İşte namaz o bildirmenin bir yoludur. Şimdi gaflet deyince ben bir şey göstermek istiyorum. Çok önemli bir şey.
Nasıl nimetler içerisindeyiz de biz o nimetlerden gafletteyiz. Bu gafletimizi aşarsak o zaman nimetleri göreceğiz. Bu nimetleri verene karşı bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Bakın isterseniz içinde bulunduğumuz sadece nefsimize takılan nimetlere bir bakalım. Bu nimetlerden nasıl gaflette olabiliriz? Bu gafletimizi yırtmaya ve aşmaya çalışalım inşallah. Buyurun işte insana hediye edilen vücut nimetine bir bakalım. İçinde bulunduğumuz vücut nimeti. Bakın bir hava alışverişimizde iki defa hayatımız bağışlanıyor. Bundan daha büyük bir nimet olur mu? Her an sıhhatte yaşıyoruz. Her an sıhhatimiz devam ediyor. Her an bize bir sağlık ve sıhhat ikram ediyor. Bundan daha büyük bir nimet olur mu? Ve devam edelim insan vücudu bakın. Tespitleri bir okuyoruz. Ne diyor? 20 trilyon hücreden meydana geliyor. Bu hücrenin birisinin ya ikisinin yanlış şekilde programlanması bizim hayatımızı bitiriyor. Hastalanıyoruz. Her an o hücreler düzgün çalışıyor ve vazifesini aksatmadan yapıyor. Peki devam ediyoruz. 96 kilometre uzunluğunda kan damarımız var. Bu damarlar bizim mi? Bu hücreleri biz mi tanzim ediyoruz? 9000 litre kan pompalayan bir kalbimiz var. Her gün 24 saatte 9000 litre kan pompalıyor. Bu kalbi çalıştıran, kalbin efendim bakımını yapan, kalbi en güzel yerde, kalp insan bedeninin en sağlam yerinde saklayan ve muhafaza eden biz miyiz? Devam ediyoruz. Dakikada 100 bin mesaj alıp veren beynimize sahibiz. Bakın dakikada 100 bin mesaj alıp veriyor bir beynin sahibiyiz biz. Yani biz bir bilgisayar değil bu yani. Bir beyin sahibiyiz. 100 bin mesaj alıp veriyor. Böyle bir beynin sahibi olduğumuzun farkında mıyız? Devam ediyoruz. Her gün 11 bin litre hava alan akciğerimiz var. Bakın az önce dedik. Hava alıyoruz, hayatımız bağışlanıyor. Veriyoruz, hayatımız bağışlanıyor. İki defa. İnsan bundan nasıl gaflette olabilir? İşte bu gafleti yırtmamız için kendimizi bir okumamız gerekiyor. Maddi ve manevi olarak okumamız gerekiyor. Devam ediyor. Her 5 dakikada kan temizleyen böbreklerimiz. Kanımızı 5 dakikada bir böbreğimiz temizliyor. Biz farkında bile değiliz. 7 metre ince, 2 metre kalın bağırsağımız. 230 adet kemiğimiz var bizim. Birbirine takılı ve birbiriyle irtibatlı olan 230 tane kemiğimiz var. Bu kemiklerin farkında bile değiliz. Devam ediyor. 50 bin koku alan burnumuz var. 50 bin farklı koku alabiliyor. 10 bin farklı tat alan dilimiz var.
Yüzlerce sesi tanıyabilen kulağımız var. Hatta yüzlerce demeyelim, trilyonlarca diyebiliriz. Bütün insanların sesini tanıyor bizim kulağımız. Bütün insanların sesi de farklı. Peki geçiyoruz. 506 megapiksel kalitede gözümüz var. Bakın şu şeyler, efendim akıllı telefonların kameraları 10.000, 10 ya da 20 piksel civarında bir şey. Bunlara ne kadar harika diyoruz. 570 piksel kalitede görebilen bir gözümüz var. Aslında gören tabii beyin. Göz sadece onun bir penceresi. Beynin görebilmesi için göz penceresi olması lazım. Koku alması için burun penceresi, tad alması için efendim dil penceresi. Bütün bunlar bize takılmış ve verilmiş. Başka? Saatte 1500 defa açıp kapanan göz kapağımız var. Farkında mıyız? Göz kapağımızın açılıp indirip kaldırılması bize verilseydi bunu biz yapabilir miydik? Bütün hayatımızı buna sarf etmemiz, bütün zamanımızı buna vermemiz gerekiyordu. Çünkü bir dakika indirip kaldırmadığımız halde kuruyor, bir gün indirip kaldırmadığımız zaman da kör oluyor gözümüz. Hiç farkında olmadan bunlar işliyor bakın. Peki devam ediyoruz. Aklımız var, ruhumuz var, vicdanımız var ve binlerce duygularımız var. Bir de neyimiz var? Bunlardan habersiz yaşadığımız aczimiz ve fakrımız var. Yani bunlardan haberimiz yok. Aciziz ve fakiriz ve bunların sahibi değiliz. Bunlar temlik değil. Yani bunlar bir yerde bulunmuş da biz onları almışız, sahiplenmişiz değil. Bunlar bize ibaha. İbaha demek hediye. Hediye edilmiş. Öyleyse bunlar üzerinde biz kendi aklımıza göre tasarruf edemeyiz. Nasıl tasarruf edeceğiz? Bunu bize verenin izni dairesinde tasarruf edeceğiz. Bir kere onu da burada belirtmiş olalım. Gaflet dedik. Gafleti yırtmamızın tek yolu nefsimizi okumak. Afaki tefekkür, bütün kainatı okumak, fenler yoluyla bir de enfusi tefekkür, bunları okumak, acizliğimizi ve fakirliğimizi görmek, kudret-i ilahiyenin önünde hayret derecesinde secdemizi yapmak. Demek ki gafletimizi aşmak bu tefekkürle mümkün. Bu tefekkürü yaparsak gafletimizi inşallah açarız. Şimdi birinci ikaza geçiyoruz. Biraz süremiz doluyor. İnşallah bir dahaki hafta birinci ikaz, ikinci, üçüncü ikazlarımızla beraber bu namaz konusunda her gün her gün kılmak çoktur, bitmediğine usanç veriyor sorusunun birkaç sohbette inşallah bitirmeye çalışacağız. Şimdi uzamasın diye kısa kesiyoruz. Teşekkür ederim.